Merhaba arkadaşlar, bu bölümde suluboyaları kullanarak kitap ayracı gibi bir şeyler yapmaya çalışıyor olacağız. Hatırladığınız üzere illüstrasyon günlükleri herhangi bir ben çok güzel yapıyorum veya size bir şey öğretiyorum amacı gütmeksizin eğlencelik resim yaptığımız bir şeyler öğrenmeye çalıştığımız videolar. Şöyle kitap ayırıcı boyutlarında kesilmiş bir tane suluboya kağıdı var. Böyle birazcık ağır kalın bir kağıt. Kartonumsu 300 gramdı sanırım. Böyle hafif de bir dokusu var. O yüzden bu kağıt suya birazcık dayanıklı olacak. Yani su kullandığımız zaman buruşan kağıtlardan değil. Tabii eğer hani resim şeklinde yapıyorsaydık, kağıda yapıyorsaydık ve su kullandığımızda buruşan kağıtlardan olsaydı önceden bazı başka işlemler yapmamız gerekebilecekti. Bittiği halinde buruşmasın diye. İşte bazı suluboya renklerimiz var. Şöyle bir fırça kullanıyor olacağım. Kendinden su haznesi olan. Derwent'in de sanırım bu. Böyle kırtasiyelerde vesaire bulabileceğiniz arkasına su doldurduğumuz, şurayı çevirerek açabiliyoruz. Sentetik bir fırça. Şimdi şöyle bir şeyler yapalım mesela. Kamerayı da sarsmayalım tabii. Şurada bir hayvanımız olsun. Suluboya hayvanımız. Önceden hafifçe ıslatıyorum. Şöyle hafifçe renk alıyorum. Bir yandan da renkleri burada denememiz mümkün. Aynı zamanda fırçayı temizlemek için de yine orayı kullanıyor olacağım. Şöyle kedimsi bir şeyler yapalım isterseniz. İlk aşamada çok fazla boya kullanmayacağım. Daha açık bir renk elde edeceğim. Tabii suluboyayla uğraştığımız için arada kurumasını bekleyeceğiz, molalar vereceğiz. Şimdi birazcık renk aldım ve bunu su kullanaraktan kağıt üzerinde yayıyorum. Böyle kedimsi bir hale gelinceye kadar. Bu fırçayı kullanırken suya sokma gibi bir şey olmadığı için fırçayı temizlemek için kağıt üzerinde gezdiriyorum. Eğer boya çıkmamaya başlarsa fırça temizlenmiş oluyor. Gelin isterseniz aşağıya birazcık çimler ekleyelim. Burayı da yine önceden ıslatıyorum birazcık. Bu fırçanın arka kısmı bir de plastik şeklinde. Birazcık sıktığınız zaman fazladan su salıyor. Salıyor mu denir artık ona, ne yapıyor? Su bırakıyor ya da bir şeyler yapıyor. Şimdi yeşil alalım şuradan birazcık.
Hafifçe çim gibi bir şeyler yapmaya çalışalım. Kediye yakın olan yerlerde biraz daha dikkat edeceğim. Çünkü kedi hala şu an sulu halde veya ıslak halde. Tabii ama ufak karışımların olması da yine daha ayrı bir etki katacaktır. Yani karışmasını istemiyor olsaydık karıştırmaya da bilirdik. Tam kurumasını beklerdik o zaman. Ama birazcık orada iki rengin karışıp bir şeyler yapması güzel, istenilebilecek bir durum. Yine şöyle temizleyelim. Bir de gökyüzü yapalım yukarıya. Onun için de yine önceden ıslatacağım ki, neden ıslatıyorum? Boyanın yayılması biraz daha kolay olsun. Tabii bulutlu bir gökyüzü yapmak istiyorsak eğer her yeri ıslatmamakta fayda var. Şimdi şöyle görebiliyor muyuz? Pek göremiyoruz. Neyse. Bazı yerleri kuru bıraktım ki oralarda bulut yapmamız daha kolay olsun. Yine çok fazla boya kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü o zaman fazla koyu olabilir. Eğer fazla koyu olursa oradan boyayı alıp etrafa dağıtıyorum ki ne olsun, yani çok birden oraya toplanmamış olalım. Mesela şuradaki rengi alıp aşağı doğru yayıyorum. Hani çok koyu bir şekilde başlayabilir miyiz? Başlarız, sorun olmaz ama eğer yavaş yavaş eklersek bizim için daha kolay olacaktır kontrol etmesi. Burada kediye çok fazla dokunmuyorum. Etrafında bazı beyaz alanlar kalmasında sorun yok. Daha bir güzellik katacaktır. Eğer orada her yeri doldurursak renkle birazcık boğucu olabilir. Şimdi yine fırçayı temizliyorum ve birazcık kurumaya bırakacağım. Biraz kurumaya bıraktıktan sonra yine devam ediyoruz. Çok aşırı kurumasını da beklemedim. Hafif bir kuruma yeterli. Kuruma <laughs> Japonca'da araba demek bu arada. Hafif bir buruşma oldu farkındaysanız. Ağır bir kağıt olmasına rağmen ince halde olduğu için, fakat bu daha sonrasında işte ağır bir şeyin altına koyduğunuz zaman giderilebilecek bir kıvrılma. Buruşma değil, daha doğrusu kıvrılma diyebiliriz buna. Kamerayı da düşürmesem <laughs> iyi olacak. Şimdi çimlere biraz daha detay katmak için yine aynı renkte geliyorum çimlerin üzerine.
Aynı renkten biraz daha eklediğimiz takdirde bu sefer o eklediğimiz noktalar daha koyu koyu olacaklar. Şöyle biraz daha detaylı şeyler katmak için mesela ufak noktalar koymamız mümkün. Çok fazla renk karıştırma gibi şeylere girmedim farkındaysanız. Daha böyle sade bir şeyler yapıyorum şu an. Sulu boyayla boyarken ilk boyadığımız anda, yani ıslakken renkler daha bir farklı görünürler. Kuruduktan sonra aynı parlaklıkta olmayacaklar. Hatta o yüzden mesela bir rengi kullanmadan önce veya karışımı kullanmadan önce onun kurumuş halini de kağıt üzerinde deneyip görmenizi falan tavsiye ederler. Şöyle bir iki çim gibi şey de yapalım. Çim gibi şey. Neyse artık çim gibi şey. Böyle biraz daha derinlik katacak şekilde belki çimler ekledik. Şu araları birazcık ıslatıyorum ki işte daha yumuşak geçişler olsun. O renkler buraya eklediğim su kurudukça yayılıyor olacak. Şimdi ne yapalım? Şimdi biraz kediye yine hafif bir renk ekleyelim şöyle. Yine kedinin aynı renginden kullanıyorum. Çok hafif ekliyorum böyle birazcık tüylü bir yapı kazandıracak kadar belki. Biraz da gölgesi olan bir kedi olsun. Hani gölgesiz kedi olmasın diye. Yine o eklediğimi hafif ıslataraktan diğer kısma doğru da yayıyorum. Şöyle kafasının altındaki gölgeyi biraz daha belirgin yaptım. Hani orada bir kafa olduğunu belli edelim diye. Şöyle kulağı da belki biraz daha koyultabiliriz.
Bir de gökyüzüne ikinci bir katman ekleyelim ama onu yapmadan önce yine hafifçe ıslatıyorum şu aralıkları. Yani bulut olacak yerlerdeki geçişler biraz daha yumuşasın diye. Sonra çok fazla değil, hafifçe bir mavi daha ekleyeceğim. Şöyle belki kenar, dış kısma doğru olan kısmı biraz daha koyu tutmak mümkün. Tabii böyle nasıl yapacağınıza göre değişiyor. Yani tek bir yolu yok. Yukarısı aydınlık olacak diye bir şart yok. Havanın durumuna göre belki yukarısı daha az bulutlu veya daha açıktır. Ama biz şimdi böyle biraz daha koyudan açığa giden bir şey yapmış olduk gökyüzünde. Şu yan taraflara da çok hafif açık bir mavi eklemeye çalışalım. Kediyle çok fazla karıştırmadan ama. Eğer sulu boyayla işte bir yeri çok fazla ıslattım gibi düşünürseniz hemen bir peçete yardımıyla oranın hem boyasını hem suyunu biraz almak mümkün. Bu yöntemi kullanarak bir doku vesaire de oluşturabilirsiniz kağıt üzerinde. Tam bir silginin yerini tutmuyor tabii. Silmiş olmuyorsunuz rengi ama büyük bir kısmını kaldırabiliyorsunuz bu yöntemle. Buraları biraz daha ıslatıyorum şuradaki bulutlarla olan geçiş biraz daha yumuşasın diye. Üstte de biraz daha mavi ekleyeceğim koyulaşması için. O maviyi de hafifçe yayıyorum ki çok böyle tek bir noktada birdenbire aşırı bir renk farklılığı, daha doğrusu ton farklılığı olmasın diye. Şimdi böyle bir şeyler yaptıktan sonra yine ben bunu kurumaya bırakacağım. Şöyle fırçayı da temizleyelim. Kısmen kuruduktan sonra bir iki ufak tefek daha bir şey ekleyeceğim şimdi. Önce kedinin burnunu ekleyelim. Ufak kırmızı bir şeyler. Dilerseniz kulaklara da şöyle bir şeyler yapabiliriz kırmızıyı kullanaraktan. Yine kedi için kullandığımız rengi alacağım. Çok hafif şöyle boyun kısmını biraz daha belirgin hale getireceğim.
Şu kulak üstlerinde de belki yine biraz daha koyulaştırmak mümkün olabilir. Göz ve ağız gibi şeyleri eğer siyah kullanacaksam onları en sona bırakıyorum. Ayrı bir kalemle yapacağım. Suluboya kullanmayacağım onlar için. Çimlere de yine son birkaç detay daha eklemek mümkün. Bir kat daha çıkmış oluruz böylece. Burada ne kadar böyle git gel yaparak detay katarsanız o kadar çeşitlilik olacaktır. Fakat bu sonraki aşamalarda yaptığımız eklemeleri çok fazla abartmamakta da fayda var. Çünkü resmi daha güzelleştiriyoruz gibi düşünürken bozmaya başlayabiliriz bir süre sonra. Gökyüzüne de şuraya biraz su ekliyor olacağım. Üst kısımda biraz daha o geçişi yumuşatmak için. Onun için şöyle bir iki yere de az bir mavilik eklenebilir belki. Şimdi biraz daha iyice kurusun. Sonra kalemle siyah şeyler ekleyeceğiz. Göz gibi şeyleri. Ama bu sefer kururken çok da fazla vaktimiz olmayacağı için kaloriferin üstüne koyacağım ben. Biraz daha hızlı kuruması için. Şöyle çok aşırı olan suyu alalım. Normalde kendi halinde kuruması en iyisi. Daha güzel bir yayılımı olur boyanın. Ama böyle sıcak bir şeyin üzerinde kurutabilirsiniz veya saç kurutmasıyla kurutanlar var ama o birazcık kağıt üzerindeki renk dağılımını etkileyeceği için pek iyi olmayabilir. Bu arada şöyle kullanmış olduğum kağıdı da göstereyim. 300 gramlıkmış suluboya kağıdı, A4 boyutundaydı. Onu kestim ve kurumuş haliyle de şöyle olmuş oldu. Şimdi 0,2 bir tane işte teknik çizim kalemleriyle değil, tek bir kalemle yapıyorum. İşte göz ve ağız ekleyeceğiz. Tabi istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Ben şimdi daha basit şeyler ekliyor olacağım böyle.
Belki işte ufak tefek kenarlara çizgiler eklemek de mümkün. Şöyle taramalar eklemek mümkün. Belki kulakların içine birazcık yapabiliriz. Belki işte şöyle boyun altına hafifçe yapabilirsiniz. Çiçeklere de biraz belki siyah detay ekleyerekten hani sadece çizgiler burada olmasın. Yapmaya çalıştığımız o. Eğer tek bir noktada toplanırsa çok göze batabilir belki. Şurayı biraz yamuk yapmışız gerçi ama <laughs> her neyse. Tabii tek bir noktada toplanmasına sorun yok aslında. Ama hani çizgide kullandığımız için çok orta yerde olmasını istedim. Eğer böyle tam bir merkezde yapıyor olsaydık, mesela burnunu siyah yapıyor olsaydık falan daha düzgün durabilirdi. Ama şimdi siyahlar orada tek başına olmasın. Yukarı bulutlara çizgi eklemiyor olacağım. Çünkü bulutlar hani o haliyle güzel duruyorlar. Onun yerine yukarı ufak bir tekerleme ekleyeyim dedim. Hatta demin kediyle ilgili tekerleme aradım. Bir tane buldum. <laughs> Onu ekleyeceğim. Böylelikle hani resimle yazıyı birleştirerek daha bir ayraç havasında bir şeyler yapmış olalım. <laughs> Yazma konumuna gelmeye çalışıyorum burada da. Daha doğrusu bir bilmece sanırım bu. Tabii yazıyı önceden ayarlamış olsaydık böyle daha belki çizimi ona göre yapabilirdik. Mesela şu an biraz fazla yukarıda oldu. Keşke daha aşağıdan başlasaymışım. İşte şuradaki boşluk çok bariz olmasın diye belki ufak şöyle süslemeler katabiliriz.
Böyle bir şeyler yapmış olduk. Böyle efendim yaparaktan sevdiklerinize vesaire verebileceğiniz ufak bir ayraç. Şöyle biraz yaklaşmaya çalışalım. Tam odaklayamamışız da onu düzeltelim. Kamerayı da düşürmeyelim. Pençesi aslan gibi, gözleri volkan gibi, tüyleri pek yumuşak. Onu gören fareler saklanır köşe bucak. Bilin bakalım nedir bu? Alttan tabii kedi çıkıyor. Tabii daha tek bir yüzünü yaptık. Arkasında yapıp öyle ayraç olarak kullanacağız. Tek taraflı ayraç olur tabii. Olmaması için bir sebep yok ama iki tarafını kullanabilecekken niye tek tarafını kullanalım? Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.